AB vektörü isteniyor. AB vektörü aslında şuna eşittir. B vektörü eksi A vektörü. Bu eşitliği yazabiliriz. Buna biz konum vektörü diyoruz AB vektörüne. Ya da yer vektörü, burada yer olarak ifade edilmiş. Şimdi B vektörü 3,-1 yazıyorum yerine. Şurada yukarıda verilmiş. Eğer B vektöründen bahsediyorsa B noktasına karşılık gelir. Tabi şöyle bir durum söz konusudur. Koordinat sistemini çizersek şurası x ekseni, burası y ekseni. B vektörü derken kastettiği şey şurada bir tane B noktası var. Tabii ben temsili olarak çiziyorum şu an. Buradaki B değil bu. Temsili olarak çiziyorum. B vektörü şu vektördür. Orijinde başlayıp B'de biten vektör. Bu vektör. Bu vektörün cebirsel gösterimi de B noktasıyla ifade edilir. Cebirsel gösterimi B'ye eşit olur. Yani B noktası 3,-1 ise B vektörü de 3,-1'e eşit olur. Böyle ifade edebiliriz. Şimdi B vektörü bu. A vektörü de şu olacak. Eksi 2,4 yani. Eksi diyorum. İkisini çıkaracaktık. Eksi 2,4. Yapacağımız şey birinci vektörün apsisinden ikinci vektörün apsisini çıkarmak. Sonra da birinci vektörün ordinatından ikinci vektörün ordinatını çıkarmak. Yazıyorum. 3 eksi çıkarma işleminin eksisi. Sonra ikinci vektörün apsisi yani eksi 2 virgül. Birinci vektörün ordinatı eksi 1. Çıkarma işlemi ikinci vektörün ordinatı. Bu da 4. İki tane eksi olduğu için artı olacak. 3 artı 2. Şurası eksi 5 eder. Yani bizim sonucumuz, konum vektörümüz 5 virgül eksi 5 olur. İşte konum vektörümüz bu.